Bugün biz kadınlar için hayati öneme sahip olan en onurlu günlerden birisidir. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde seçme ve seçilme hakkını kazandık. Dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün ifadesiyle Atatürk'ün en ileri devrimlerinden birisi gerçekleşti. Birçok gelişmiş ülkeden önce kazandığımız bu hak ile eşit yurttaş olma statüsüne kavuştuk. bin dokuz yüz otuz beş yılında gerçekleşen seçimlerde kadınlar büyük bir hevesle haklarına sahip çıktı ve oylarını kullandı. Özellikle büyük şehirlerde kadınların oy kullanma oranı erkeklere yakındı. Seçim sonucunda on yedi kadın milletvekili meclise girdi. bin dokuz yüz otuz altı yılında yapılan ara seçimle birlikte kadın milletvekili sayımız on sekize çıktı. Böylece meclisteki kadın milletvekili oranımız yüzde dört onda altı oldu. Bu oranla parlamentoda kadın temsilinde dünyada ikinci sırada yer aldık. Aradan geçen seksen sekiz yıla rağmen ilerlemek bir yana yüz yirmi dokuzuncu sıraya geriledik. Örneğin bu oran iki bin on bir yılında kadınların seçme ve seçilme hakkını kazandığı Suudi Arabistan'da yüzde yirmi, iki bin altıda aynı hakkın tanındığı Birleşik Arap Emirlikleri'nde ise yüzde yirmi iki buçuktur. Dünya Ekonomik Forumu tarafından hazırlanan iki bin yirmi bir Küresel Cinsiyet Eşitliği raporunda yer alan endekste ise Türkiye yüz elli altı ülke arasında yüz otuz üçüncü sıradadır. Seçmen nüfusunun yarısını kadınlar oluşturmasına rağmen kadınların karar alma süreçlerinde yeterince yer almamaları ve siyasette eksik temsil edilmeleri bir demokrasi sorunudur. Bu sorun öylesine büyük ki araştırmalara göre Türkiye'nin tam cinsiyet eşitliğine ulaşması için yüz elli iki yıla ihtiyaç var. Oysa ki biz kadınların yüz elli iki yıl beklemeye tahammülü yok. Değerli basın mensupları, kadın kimliğinin ulusal meclislerde ve yerel yönetimlerde temsili için belirlenmiş olan kritik eşik yüzde otuz üçtür. Peki ülkemizde durum ne? bin dokuz yüz otuz dört yılından bu yana yirmi üç genel seçim yapıldı. Toplu on bir bin üç yüz seksen beş milletvekili mecliste görev yaptı. Bu vekillerin sadece yüzde beşi yani beş yüz doksan sekizi kadın. Bugün meclisteki beş yüz seksen milletvekilinin ise yüzde on yedi onda dördü yani yüz biri kadın. Ülkemizdeki on yedi bakandan sadece biri yani yüzde beş onda sekizi kadın. bin dokuz dokuz yüz otuz iki bin on dokuz yılları arasında yapılan on dokuz yerel seçimde toplamda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildi. Erkeklerde ise bu sayı otuz iki bin. otuz bir Mart yerel seçimlerine göre bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanının sadece otuz yedisi, yani yüzde üçü kadın. iki bin on dokuz sonuçlarına göre Türkiye'de toplam elli bin iki yüz on yedi muhtardan sadece bin yüz on dokuzu kadın. Yani sadece yüzde ikisi. Kadın belediye meclisi üyesi oranı en fazla yüzde on bir. Kadın İl Genel Meclis üyesi oranı ise en fazla yüzde üç olabildi. Gördüğünüz gibi oranlar dünyaca kabul edilen kritik eşiğin oldukça altında. Kısacası Türkiye'de kadınlar siyasette yeterince temsil edilmiyor. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüzüğümüzde de kritik eşik olan yüzde otuz üç cinsiyet kotasını hayata geçirdik. Elbette asıl hedefimiz tam eşitliktir. Ayrıca partimiz geçen yıl devrim niteliğinde bir adım attı. Kadınların siyasette eşit temsilini sağlayabilmek amacıyla Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk imza, imzacısı olduğu yasa teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Siyasi partiler yasasında değişiklik öngören bu teklifimizle milletvekili seçimlerinde, siyasi partilerin aday listelerinde kadın erkek eşit temsilini sağlamayı hedefledik. Kadınların seçilebilecekleri sıralarda olmasını garanti altına almak için listelerin bir kadın bir erkek şeklinde fermuar yöntemiyle yapılmasını istedik. Bu teklifimiz A K P ve M H P oylarıyla reddedilmiş olsa da bizler eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Eşit bir Türkiye'yi kadın erkek bir arada yeniden inşa edeceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağız. Değerli basın mensupları, eşitsizlik sorunumuzun tek nedeni var, o da zihniyet. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Anneliği reddeden kadın eksiktir, yarımdır. Kadının kariyeri çocuk doğurmaktır ifadelerini kullanan zihniyetten eşitlik beklenemez. Kadınların en temel hakkı olan yaşam hakkına sahip çıkamayan, koruma altında öldürülmelerine seyirci kalanlardan samimiyet beklenemez.
Bu zihniyet biz kadınların yaşam hakkını savunan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemizin tek nedenidir. Bu karar alındığından bu yana yüzlerce kadın katledildi. Katiller cinayeti işlemeden önce nasıl ceza indirimi alacaklarına dair internet araması yapıyorlar. Yargılanırken bahanelerin arkasına sığınıyorlar. Önceki yargı kararlarından cesaret alıyorlar. Biz yaşam hakkımızı gasp eden bu hukuksuz kararı asla tanımadık, tanımayacağız. İstanbul Sözleşmesi'nin hükümleri artık iç hukukumuzun bir parçasıdır. İktidardan tek talebimiz var: yasalara dokunma, uygula. Zaten en geç altı ay sonra iktidara gelip ilk yirmi dört saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Değerli basın mensupları, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamanın yolu kadını güçlendirecek eşitlikçi politikalardan geçiyor. Bu amaçla partimiz kadını güçlendirecek üç önemli projeye imza attı. İlki, iki yıl önce bugün İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçiren Yaşam Hak projemizdir. Bilindiği gibi dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı Alo Şiddet hattımız üzerinden şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz hukuki ve psikolojik destek hizmeti sunuyoruz. Psikolojik, ekonomik, dijital, cinsel ve fiziksel şiddet mağduru kadınlara mahkemelerde, karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde eşlik ediyoruz. Barolar, sivil toplum kuruluşları ve meslek odaları ile protokoller imzalıyoruz. Cep telefonu uygulamamız sayesinde şiddet mağduru kadınların bize tek tuşla ulaşmasını sağlıyoruz. Kendini güvende hissetmeyen kadınlara yürürken ya da yolculuk ederken gideceği yere varıncaya kadar telefonun diğer ucunda eşlik ediyoruz. İkincisi, yoksulluğu bitirecek olan Aile Destekleri Sigortası projemizdir. Aile Destekleri Sigortası ile asgari ücret ve altında geliri olan ya da hiç geliri olmayan tüm hanelerin hayatına dokunacağız. Maddi desteğin yanı sıra yaşam koşullarını iyileştireceğiz. Yoksulluğu yöneten A K P zihniyetine inat, bizler yoksulluğu bitiren olacağız.
Sosyal devlet olmanın gereğini yerine getireceğiz. Yapılacak maddi katkıları kadının banka hesabına yatırarak kadını güçlendireceğiz. Üçüncüsü ise kadın istihdam projemizdir. Aile içi bakım hizmetlerini kadınların omzuna yükleyen ve kadını istihdam dışına iten bu düzeni değiştirmek için adım attık. İktidarımızda beş yılda altı milyon kişiye istihdam yaratacağız ve bunun dört milyonu kadınlardan oluşacak. Bu istihdamı güven veren ve istikrar, istikrar yaratan dört ayaklı bir stratejiyle hayata geçireceğiz. Birincisi, ülkemize yeniden hukukun üstünlüğünü ve demokrasiyi getireceğiz. İkincisi, üreten bir Türkiye tesis edeceğiz. Üçüncüsü, ürettiklerimizi hakça paylaşacağız. Masanın dördüncü ayağında kalkınmanın ve sürdürülebilirliğin sağlandığı bir ekonomi oluşturuyor. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için bütüncül politikaları hızla uygulamaya koyacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Partili kadınlar bugün seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede tek ses olduk ve haykırıyoruz. Eşit temsil haktır. Hakkımızı alana kadar mücadelemiz sürecek. Geliyor gelmekte olan.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gerçi başkanım sonradan gelenler oldu.